Efsane Fizik kanalından herkese merhaba. Ayna ayna söyle bana. İlk kaça girerim ben bu sınavda dediğimiz bir soruyla karşınızdayım. Kondisyon Yayınları 30'lu TYT fizik denemelerinden küresel aynalarla ilgili bir soru var karşımızda. Bakalım sorumuz neymiş? Haydi başlayalım. Bir öğrenci K bölgesindeki aynaya lazer yardımıyla kırmızı ışık gönderdiğinde ışın kendi üzerinden geri dönüyor. Buna göre öğrenci 1, 2, 3 işlemlerinden hangilerini yaparsa aynadan yansıyan ışın yine kendi üzerinden geri döner. Işın kendi üzerinden geri dönüyorsa o noktaya normal üzerinden gelmiştir diyeceğiz. Biraz açıklama yapalım mı bununla ilgili? Mesela düzlem ayna düşünelim. Düzlem aynaya bir ışın gönderdiğimizde ışın şayet ayna ile 90 derecelik açı yapıyorsa, yani normal üzerinden geliyorsa bu ışın ne oluyordu? Kendi üzerinden geri dönecek şekilde yansıyordu. Peki bu ayna düzlem ayna değil de küresel ayna olursa nasıl olacak bu? Şu şekilde bir çukur ayna düşünelim. Bu çukur aynanın burası odak noktası, burası da merkezi olsun. Şayet merkez noktadan gelen bir ışın varsa o ışın nedir? Yarıçap doğrultusu üzerinden geliyordur bu noktaya. Yarıçap üzerinden gelen ışın aslında teğete dik olan, buna teğet çizgisi dediğimizde teğete dik olan çizgi üzerinden geliyor. Eğer teğete dik çizgi normal dersek normal üzerinden gelen bir ışından bahsediyoruz. Normal üzerinden gelen ışın kendi üzerinden geri dönüyordu. O halde merkezden gelen ışın merkezden geçecek şekilde yansır diyoruz çukur aynada. Peki bu mevzu tümsek aynada nasıl olacak? Bakalım hemen. Böyle bir tümsek ayna, iç kısmını böyle sırladık, kapattık. Tümsek kısmı yansıtıyor. Bunu bir küreye tamamladığımızda bu kürenin merkezi aynanın merkezi olmuş oldu. Merkezle ayna arasını tam ortadan ikiye bölen noktada odak noktası oldu. Odak noktası aynanın arkasında diyoruz. Yani yansıtıcı yüzeyinin arkasında olmuş oldu. Tümsek aynaya o zaman şu şekilde merkezden geçen doğrultu üzerinden gelen ışın, yani normal üzerinden gelen ışın kendi üzerinden dolayısıyla geri dönecek diyoruz. Yani tümsek aynada kendi üzerinden geri dönme durumu budur diyoruz. Bu şekilde sorumuza dönecek olursak bu neye benziyor o zaman? Bildiğiniz tümsek aynaya benziyor. Çünkü tümsek aynada ne yapıyordu? Bu şekilde gelen ışın kendi üzerinden geri dönebiliyordu. Devamını çizdiğimizde o zaman bu tümsek aynanın merkez noktası diyoruz. Gerekli şeyleri çizdik. Bakalım şimdi yargılara. Gelen ışının asal eksenle yaptığı açı yine 30 derece olacak şekilde lazeri asal ekseni ok yönünde düşey yaklaştırma. Yani lazeri şöyle bir şey yap diyor. Işın böyle gelsin diyor. O zaman bu ışının uzantısı artık merkezden geçebiliyor mu? Hayır. Merkezle ayna arasından geçtiği için kendi üzerinden geri dönmeyecek diyoruz. Mesela burası odak noktası olsa diyorum. O halde ışın ne yapar? Uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen ışın asal eksene paralel olacak şekilde yansıyordu. Tümsek aynada sadece örneklendirme, bir gönderme yaptık. Buna bay bay diyoruz.
Lazeri asal eksene paralel duruma getirme. Yani lazer şöyle olursa ne olur diyor. Bu şekilde olursa ışın bu sefer asal eksene paralel gelecek. Asal eksene paralel gelen ışın ise tümsek aynada uzantısı odaktan geçecek şekilde yansıyordu. Ki kesinlikle yine olmaz. Buna da bay bay diyoruz. Kırmızı ışık yerine aynı konumdan başka bir lazer yardımıyla yeşil ışık gönderme. Yeşil ışık gönderdiğimizde değişen bir şey olacak mı? Yansıtma durumunda olmayacak. Işığın renginin hiçbir önemi yoktu yansıma mevzularında. Düzlem ayna, çukur ayna, tümsek ayna fark etmez. Işığın rengi önemsiz. Işığın rengini ne zaman dikkate alacağız? Kırılma durumlarında ki kırılmayı kullanarak bir şeyler yapan optik araçlar ne? Mercekler. Evet, merceklerde ışığın rengi önemli fakat yansıtan yüzeyler olan aynalarda kesinlikle ışığın rengi önemli değil. Bu şekilde yeşil gelen ışın yine normal üzerinden gelmiş oldu. Yani merkezden geçecek uzantısı bu durumda kendi üzerinden geri döner diyoruz. Yani üçüncü yargı doğrudur. O zaman ne oldu cevabımız? Yalnız 3 Bursa olmuş oldu sevgili gençler. Bu soruyla küresel aynalar kondisyonunuzu yükseltmeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Burada söylediklerimiz size bir şeyler katmıştır diye düşünüyorum. Beğendiyseniz lütfen beğenin. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız da güzel olur. Çünkü bir önceki videomda da söylediğim gibi motivasyon kaynağımız sizin yapmış olduğunuz bu şeyler. Başka bir motivasyon kaynağımız yok. Devam edebilmem için, keyif alabilmem için bunları bana söylerseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.